Merhaba sevgili izleyiciler. Sevgili Emin'in son zamanlarda yaptığı abuk hareketlerden sonra Emin'le yollarımızı ayırıp bir başka Emin'le çalışmaya karar verdik. Ee, diğer Emin'e bir bak abi uzaktan.
Abi bakmasam çok <laughs> yani.
Hemen <laughs> hemen göstermeyeceğim onu, biraz ilerleyen zaman. Bir daha bak abi, böyle uzun uzun bir bak kendisi.
Abi işte ben E'sem min arkadaş oluyor galiba.
Devam.
<laughs> Öyle bir durum var.
<laughs> Oradan.
Vallahi yapacak hiçbir şey yok.
Peki o zaman. Yani bu arada arka fonda deli gibi çalışıyorsun abi sen. Efekt veriyorlar zannedecek ama gerçekten iş çok anladığım kadarıyla, değil mi?
Ha, merhaba. Evet evet. Biraz yoğun bu ara ama keyifli.
Kolaylıklar dilerim.
Ben keyif alıyorum.
Peki eski Emin'in yerine gelen yeni Emin hakkında ne düşünüyorsun?
Ee, tamamen nötr abi. İkisi de aynı benim için yani.
Emin misin ya? Ama böyle yeni, yeni Emin ele geliyor.
Evet evet. Daha pozitif abi. <laughs>
<laughs>
Buna söyleyecek bir şey bulamadım.
Abi ben elde mi kalıyorum anlamadım şimdi. <laughs>
Hasan en son senin, dur yeni Emin görünmesin. Yedi Emin değil de yeni Emin. Ee, senin kalıplarına uygun bir Emin geldi. Önceden bu Emin ele gelmiyordu ama şimdi...
Aynen. Şimdi artık el ense güreş yapacağız.
Vallahi yapacak mısın?
Yaparız. <laughs>
Güveniyorsun kendine.
Bence güvenme de.
Şu an kayıt altındaydı abi, geçmiş
Güvenmiyorum da.
<laughs> Yaktı kendini al işte ya.
olsun. <laughs> Aynur'cum bir miktar Emin bir yere kadar, yepyeni bir Emin geliyor.
Hepimize hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun. Ne düşünüyorsun? Ama gördükten sonra bir daha konuşacağız.
Ya üç saniyede sattılar ya, böyle bir şey olabilir mi ya?
Sevgili kara kaşlı, kara gözlü arkadaşımız.
Ben yeni Emin'i daha çok sevdim. Çünkü gelirken bize kurabiye getirdi. Bizim Emin kaç aydır burada hiçbir şey yok, görmedik.
Ya efsane. Tamamen boş bir Emin. <laughs> Bu arada e, gerçekten yeni Emin neler getirmiş onları size bir göstereceğim. Özellikle kendimden başlayacağım. Kurabiyeler ve üstünde adlarımız yazılı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Seda ve Hakkı sevgili eşimle benim adımı yazmış. Çok teşekkür ediyoruz. ShiftDelete nokta net'in logosu. Yeriz böyle şirketi diyerekten. Seda yine şahsi olarak. Hasan. Bunları ben severim abi Hasancığım. Afiyetle. Yiyecek misin kendi adına?
Yok, ben bunu saklarım herhalde ya.
Ama o belli bir süreye kadar saklanıyor galiba. Hakkı da burada. Bunlar bende. Gökey.
Buyurun.
Senin adın neden Gökey?
Benim adım neden Gökey?
Evet.
Ee, şey aslında askeri bir terim benim ismim ya.
Gökey nerede ya?
Çok burada.
Sen kimsin ya?
<laughs> Ben de diyorum ki.
<laughs> Abi adamın sakal makal gitti ya ya.
Evet, sakallar gitti ya. Uzayacak inşallah tekrar ya.
Ama böyle çok tontiş oldum böyle. <laughs> Peki abi, yeni Emin hakkında ne düşünüyorsun?
Benim adım. Yeni Emin daha iyi ya. Eski Emin, eski Emin'in ne hayrını gördük yani.
Daha iyi. Gördüm mesela böyle bir şey yapmış mesela.
Yok canım yok yani bir günaydına mahrum bırakırdı bizi eski Emin.
Boş.
Yeni Emin bak nasıl geldi ya.
Lanet olsun.
Ya bari çekeyim öyle yap abi. <laughs>
Bu arada yeni Emin e, Kastamonulu arkadaşlar. Çekme helva da getirmiş. Bunları açacağız daha sonra. Kaan.
Aa, teşekkürler. Şöyle.
Yeni Emin nasıl bir şey?
Aa, çok güzelmiş ya. Bunu böyle asabilirim yani, yemem ama. Bu kıyılmaz abi yani. Yeni Emin maşallah. <laughs> Yani çok diyecek bir şey yok.
Maşallah diyorsun.
Hakikaten maşallah.
Eyvallah abi.
Eski Emin'e bakınca buna abi <laughs> evdeki Emin'e ekmek veresim
Emrah.
Emrah çekime
gelmedi.
Sen bunu Emrah'a verirsin abi.
gitti abi.
Yağmurlu havada su yok.
Melikeciğim. Al.
Pembiş pembiş. Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Fatih. Sen de abi.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olsun.
Çok güzel olmuş ya.
Evet.
Başka neler var? Kerem.
Bizim Emin olmamış.
Şöyle göstereyim. Kadraja girmesin yeni Emin. Abi şöyle bir yiyecek yapmış.
Teşekkür ediyoruz yeni Emine.
Ne düşünüyorsun yeni Emin'le alakalı?
Ee, abi şimdi mesela Google Pixel var. Yakında Pixel iki gelecek ya. Şimdi Emin bir, Emin iki.
Evet.
Yani geliştirilmiş sürüm yeni gelen gibi görünüyor.
Yine evet. Abi bu sefer güldürmedi ya.
Evet.
Yani bilmiyorum, çalıştın galiba, belki ondan çalışmadan ha.
Yok yani öyle aklıma ilk gelen şey buydu, olmadı demek.
<laughs> Eyvallah abi.
Keşke gelmeseymiş.
<laughs> Keşke hiç gelmeseymiş ya. Şu an e, reytinglerimiz düştü. Ayhan. Bu senindir abicim.
Teşekkür ederim. Sağ ol abi.
Emin bak. Ulan bak senin yerine gelmiş ama adam seni de unutmamış yani. Ah. Zehir olacak içinde ama başka kimlere var ya? Herkese var. ShiftDelete nokta net var. Aynur. Senin adın neden Aynur?
Çok teşekkür ederiz arkadaşım Emin. Çok tatlı olmuş.
Sağ ol. Bu arada bu video Samsung Galaxy S sekiz Plus ile çekiliyor. Ee, Umut seni de unutmamış bak. Bu arada biraz e, yeni Emin'i göstereyim ama önce kolunu göstereyim. Abi kolunu uzatabilir misin sevgili yeni Emin? <laughs> Bak abi hani işim işim çabuk görülsün, muhasebeden çabuk geçeyim falan diye.
Çok kibar bir arkadaşımız. Çok teşekkürler. Aynen.
Evet. Bakayım başka kimse kaldı mı? ShiftDelete nokta net var. Bunu okurlara gönderebilir miyiz acaba ya? Şunu mesela ne kadar süre kalabiliyor bu?
Abi hiç bilmiyorum.
Kaç? İki sene. O zaman yeni Emin'i gösterme vakti geldi. Evet arkadaşlar. <laughs> Koldan başlayayım yine abi.
Hakikaten ya.
Sağ taraftan. Evet arkadaşlar, yeni Emin'i göstersek mi?
Bir pan yap abi soldan <laughs> sağa doğru anca.
<laughs> Eyvallah. Bu arada şaka bir yana Emin bizim takipçimiz.
Evet.
Kaç seneden beri abi?
üç sene sanırım. üç sene.
üç sene. Kendisi Ee, bir miktar sporla ilgileniyor.
Evet.
Kollardan anladığımız, pardon abi, ayak kol, kolmuş abi, pardon. Ne düşünüyorsun abi? Ofise gelmek istiyordum. Biraz habersiz bir geliş oldu.
Evet. Aynen. Biraz <clears throat> şey, şeydi, maceralı oldu. Beylikdüzü'nden geliyorum ben.
Evet.
Evet, yol biraz uzundu.
Jüpiter'den sonraki.
Hava biraz sıcak. Bir de habersiz oldu. Daha önceleri söylemiştim. Tam e, kararlaştırdığımız vakitte, tarihte gelemedim. Bugüne nasipmiş.
E, şu an sporla uğraşıyorsun.
Evet.
Sosyal medya hesapları var mı? Mesela eğitmenlik yapıyorsun galiba.
Evet, eğitmenlik yapıyorum.
Sana ulaşsalar sen destek verir misin?
Evet, uzaktan eğitim e, henüz başlamadığım bir sektör ama tabii ki arka, ulaşan arkadaşlar olursa da vücut geliştirme konusunda, fitness konusunda yardımcı olurum.
Na cam aç falan mı diyorsun?
Yok, onları yapanlar var. Uzaktan eğitim, Skype'la görüşme tarzı görüş yapanlar var ama bana çok sağlıklı gelmediği için.
Var var, aynen aynen. Başla abi, bence başla yani sen. Cam aç please falan.
Yani şimdi günümüz e, antrenörleri böyle birebir o de bile çok sağlıklı dersler veremediği için uzaktan çok mantıklı gelmiyor bana.
Hmm.
O yüzden ben tercih etmedim açıkçası.
Peki abi. Kerem'in bu konuda bazı istekleri vardı. Kerem de inşallah başlıyor.
İnşallah abi, evet. Yani gördüğünüz gibi bir kolları şey yapalım, rezillik.
İnşallah. Yani bir kıyaslama.
Yani işte hani hani şu bölge işte benim kolum falan yani.
Samsung Galaxy. <laughs> Peki abicim, çok teşekkür ederiz geldiğin için, bize bu güzel şeyleri getirdiğin için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Ne demek, sizin gibi insanları tanıyorum.
Ee, buradan takipçilerimize sporla ilgili bir tavsiyede bulun. Ne yapsınlar?
Ee, vücut geliştirmeyle uğraşanlar varsa, uğraşmayanlar bir önce başlasınlar tabii. Vücut geliştirme çok iyi bir spor. Ee, uğraşanlar aynen öyle.
Herkese tavsiye ediyorsun.
Ee, ya kişinin özgüvenini getiriyor en e, başta.
Evet.
Onun dışında da iyi beslen, iyi beslenin, e, iyi uyuyun, iyi dinlenin.
Süpersin abicim. Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.